Arkadaşlar merhaba. Bugün size azalan, artan fonksiyonları ve minimum, maksimum değerlerini nasıl grafik üzerinden bulup bulmayacağımızı göstermek istiyorum. Bakalım şimdi. Azalan ve artan olduğu aralıkları, minimum, maksimum noktalarını, minimum, maksimum değerlerini bulmamı istiyor. Benim fonksiyonum eksi üç ile üçten reel sayılara tanımlı. Fx fonksiyonu. Bakın grafiğimizi inceleyelim. <coughs> Grafiğimizde x ekseni ve y eksenini görebiliyoruz. X eksenini kestiği noktalar ve y eksenini kestiği noktaları görebiliyoruz. Y eksenini eksi bir noktasında, x'i kestiği noktalar belirtilmemiş ama apsis ve ordinat değerleri verilmiş. Şimdi bu fonksiyonun öncelikle azalan değerlerini bulalım. Fonksiyonun başlangıç noktası eksi üç'e üç noktası, eksi üç'e üç noktasından dikkat edersek fonksiyon değerleri gitgide eğrisi aşağı doğru değişim göstermekte. Bu da ne gösteriyor? Eksi üç, eksi iki, eksi bir değerlerini verdiğimde bakın buradaki alacağım karşıdaki değerlerde azalacak. Ben buradan herhangi bir değer seçtiğimde, mesela burasının eksi bir, eksi iki seçtiğimde eksi ikiye karşılık beni götürecek değer y ekseninde daha küçük bir değer. Eksi üç beni üçe götürürken eksi iki beni daha aşağı bir değere götürüyor. Gitgide fonksiyonun azaldığını görebilmekteyiz. O zaman benim fonksiyonum hangi aralıkta azalıyor diye sorduğumda bakın düşüş şu noktaya kadar gelmekte maviyle gösterdiğim. Yani düşüş x değerleri için eksi üç değerinden buradaki kırmızı noktaya kadar gelebiliyor. Bu da x'in eksi üç bölü iki değerine göre. Demek ki hangi aralıkta azalmış? Eksi üçten eksi üç bölü ikiye kadar azalma görünüyor. Peki aynı şekilde yine aşağı doğru iniş nerede var? Dikkat ettiyseniz aynı iniş bir de burada var. X'in hangi değerinden başlamış? X'in iki değerinden başlamış. Hangi değerine kadar gelmiş? X'in üç değerine göre. O zaman bir de fonksiyonum iki ile üç aralığında da azalma göstermiş diyebilirim. Artan olduğu aralıklara bakalım. Artan olduğu aralıklarda bakın şuradan grafiğim yukarı doğru çıkmaya başlamış. X'in hangi değerinden başlangıcımız var? Eksi üç bölü iki değerinden nereye kadar artma, zirve nerede görünmüş? X'in iki noktasına kadar. O zaman benim artan olduğum aralık x'in eksi üç bölü iki ve iki değerleri arasında olur diyebiliriz. Artan ve azalan oldukları aralık bu şekilde bulunabilir. Şimdi bir de minimum ve maksimum noktalarını bulalım. Minimum ve maksimum noktalarını bulmak için bakalım ne yapabiliriz? Şurada minimum. Burada minimum en küçük değeri, bu grafiği incelediğinizde dipte en küçük, en aşağı bölge neresi? Şu bölge dikkat ettiyseniz. Bu noktada koordinat sisteminde x'in eksi üç bölü iki, y'nin de eksi dokuz bölü dört değeridir. Minimum değeri eksi üç bölü iki, y değeri de buna karşılık eksi dokuz bölü dört noktası alınır. Maksimum değeri nedir peki? Maksimum değeri grafikte görebileceğimiz en büyük değerdir. Grafikteki en büyük değer de buradan görebildiğiniz gibi kimdir? Eksi üçe üç noktası olarak en büyük noktamız eksi üç, x'in eksi üç değeri ve buna karşılık aldığı y değeri eksi üçe üç noktası da koordinat sisteminde gördüğümüz grafiğin maksimum noktası olur. Ve de şimdi diğer şıkkımıza bakalım. Minimum ve maksimum değerlerini istiyor. Bu grafiğe baktığımızda nokta olarak maksimum noktası eksi üçe üç noktası. Peki bunun alabileceği maksimum değer, yani alabileceği en büyük değer dediğinde kimdir? Maksimum noktasındaki y değeridir. Bakın burası çok önemli. O zaman maksimum noktası maksimum değeridir. üç. Burada alabileceği en küçük değer de grafiğin minimum noktası olarak belirlediğimiz ifadenin y değeridir. Yani eksi dokuz bölü dörtte grafiğin minimum değeri olarak kabul edilir. Maksimum değeriyle minimum değerin toplamı der, çıkar mı der, çarpma der. İstediğimiz her işlemi rahatlıkla yapabiliriz artık arkadaşlar. Sorumuz bu kadar.